Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Bitcoin'e baktığımız zaman şu anda günlükte düz bir çizgi haline almış olan destek noktamızın üstüne oturmuş gözüküyor. Bu destek noktası da ortalama olarak otuz dokuz bin beş yüz dolarlar civarına denk geliyordu. Şu anda da ortalama olarak bu civarlarda olduğunu söyleyebiliriz. otuz dokuz bin beş yüz seviyesi bizim için hem Ichimoku bulutundan dolayı önemliydi. Çünkü bu noktada mavi göstergemiz düz bir çizgi haline almıştı. Aynı zamanda da günlükte oluşan ikili tepenin e, derinliğinin aşağıya doğru fiyatlanmasıyla e, oluşan hedef noktasıydı diyebiliriz. Şu anda genel olarak piyasalara baktığımız zaman Rusya-Ukrayna tarafındaki gerginlikten dolayı tüm piyasaların satıcılı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle dolar endeksinde e, yukarı yönlü bir hareket geldi. Bu da e, dün kapanış saatine yakın saatlerde, yani diğer piyasaların kapanmasına yakın saatlerde Biden'ın açıklamasıyla birlikte geldi. Ve endeksteki bu artıştan dolayı da altın ve gümüş dışında tüm piyasaların satıcılı olduğunu söyleyebiliriz. Altın ve gümüşte satış yok çünkü onlar savaş ortamını seviyorlar. E, dünyada onlar güvenli liman olarak bilindiği için bu tür e, gerginlik zamanlarında insanların riskli varlıklardan çıkıp e, güvenli liman olarak gördükleri altın ve gümüşe yöneldiğini görüyoruz. E, Bitcoin ve kripto paralar da riskli varlıklar grubuna girdiğinden dolayı e, böyle haberlerden etkileniyoruz arkadaşlar. Şimdi yorumlara baktığım zaman benim sepetin durumunu soran arkadaşlar var. Benim sepetteki durum arkadaşlar genelde para sürekli yer değiştiriyor. Nakitte bekleme gibi bir olay yok bende. Sürekli yükselen coin'den yükselmeyen coin'e bir geçiş var. En sonki e, yukarı yönlü iğneli hareket yapan coin'lerden aldığım karları da e, V T C ve Vite coin'e kaydırmıştım. Çünkü bunlarda uzun zamandan beri bir hareket gelmiyordu. E, Vite güzel bir kar imkanı sundu. E, bakın şuradaki mumun iğnesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki dip noktasına e, ulaştığını söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak altmış dokuz sentler civarına kadar bir hareket geldi. Burada da bir miktar kar aldım. Ardından V T C coin'inde de bir miktar hareket gördük. E, fakat Vite'ye göre biraz daha cılız kaldı. Yani bir önceki dip noktasına baktığımız zaman altmış sekiz sentlere denk geliyordu. E, fakat V T C'nin hareketi altmış altı sentler civarında kaldı. İkisinden de bir miktar kar aldım. E, Vite coin'i V T C'ye göre çok daha fazla yükseldiğinden dolayı ve bir önceki dip noktasına da e, fazlasıyla ulaştığından dolayı arkadaşlar Vite'den daha çok kar aldığımı söyleyebilirim. E, burada aldığım karları da daha önce sattığım coinlere bir miktar dağıtıyorum. Çünkü diğer türlü böyle birkaç tane coin'de para yoğunlaşmış oluyor. Ben de böyle olmasını istemiyorum. Mesela örnek olsun diye söylüyorum arkadaşlar. V D X coin'i hatırlarsanız ilk giden coin'di. Şuradaki mumun iğnesini hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz. E, o zaman da bir miktar kar almıştık. E, burada bakın bir yirmide bir onlarda e, sattım.
coinleri, sattığım coinlerin parasını diyeyim V T C, Vite gibi coinlerde çalıştırarak, yani bir miktar daha kar alarak e, burada gelip geri yerine koydum. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki mantığın güzelliğine bakın. bir onda bir yirmide e, ürünü satıyorsunuz. Ardından buradan aldığınız karla diğer coinlerden yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde yirmi artık ne kadarsa bir kar daha alıyorsunuz. Ardından o parayı gelip bu coin'de yerine koyduğunuz zaman neredeyse fiyatın yüzde elli aşağısında yerine koyuyorsunuz. Yani benim sepetteki şu anki son durum, en son V T C ve Vite coin'le bir yığılma vardı. Para olarak oralara bir toplaşma olmuştu. Vite'den güzel bir hareket geldi. V T C'nin, V T C'den de Vite'ye göre biraz daha az kar aldım diyebilirim. Fakat burada aldığım karları daha önce sattığım coinlere geçirdim arkadaşlar. Şu anda sepeti biraz daha dengelemeye çalışıyorum. Ve şu anda da bekleme moduna geçmiş bulunuyorum arkadaşlar. Bunu da kısa bir bilgisini vermek istedim. Çünkü çünkü soran arkadaşlar var. Onlara kısa bir bilgi olsun. Şimdi buradan tekrardan Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de arkadaşlar dediğim gibi şu anda Ichimoku bulutunda düz bir çizgi haline almış olan otuz dokuz bin beş yüz dolar bandı bizim için bir destek noktasıdır. Günlükte şu anda buradaki görüntüyü e, Tobo'ya benzeten arkadaşlar var. İşte burası sol omuz, baş kısmı sağ omuz e, şeklinde paylaşımlar olduğunu görüyorum. Çok Tobo'ya benzemese de arkadaşlar buralarda önemli olan nokta şu. E, bakın burada yaklaşık olarak kırk dört bin beş yüz dolarlar civarı e, daha önce Bitcoin'de birçok kez denenmiş ve kırılamamış. E, burası aynı zamanda buradaki Tobo'nun da boyun kısmına denk geliyor. E, buradaki boyun kısmının üstünde kapanışlar gördüğümüz zaman doğal olarak ciddi bir direnç noktası aşılacağından dolayı alımların hızlanmasını bekleyebiliriz. Alımlar hızlandığı zaman da yukarı yönlü hareketlerde şurada bir elli bin dolar bandı var, ardından da elli dört bin dolar bandı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada Tobo da olsa, çanak kulp da olsa boyun noktasına odaklanmak gerekiyor. Ben genelde formasyonlardan, formasyon üzerinden çok fazla analiz yapmayı sevmiyorum. Ee, bana göre arkadaşlar geldi iki defa bulutun alt noktasını denedi, e, kıramadı ve buradan aşağıya doğru yönümüzü çevirdik. Şimdi benim kişisel görüşüm arkadaşlar, şu anki yaşadığımız bu geri çekilmelerin sebebi işte Rusya-Ukrayna tarafındaki gerginlik. Yani on altı Mart'taki e, F E D toplantısıyla çok bir alakası olduğunu, olduğunu düşünmüyorum. Ben de şahsen on altı Mart tarihine daha neredeyse bir aylık bir süre olduğundan dolayı e, şu anda bunun fiyatlanmasını beklemem. Toplantıyı biraz daha Bitcoin'in yukarılarda karşılamasını beklediğimi söyleyebilirim. Örneğin şu Rusya-Ukrayna gerilimi olmasa işte Mart'ın ilk haftasına kadar Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareket, Mart'ın ilk haftasından sonra işte F E D toplantısına yaklaştığımız zamanlarda bir geri çekilme yapıp Sonrasında kalıcı olarak dönmesini beklerim. Kalıcı olarak diyorum çünkü bu faiz arttırımları başladığı zaman arkadaşlar geriye enflasyon haberleri kalacak. Yani e, faiz arttırımı olacak, piyasa bunu fiyatlayacak. E, zaten birçoğunu fiyatladık. Şu anda konuşulan agresif bir faiz artışı olacak mı olmayacak mı konusu. Bu da fiyatlandıktan sonra e, artık piyasalar faiz haberlerine çok fazla tepki vermeyecek. Zaten her şeyi fiyatladı. E, o saatten sonra da arkadaşlar enflasyon verilerini yakından takip edeceğiz. E, enflasyon verileriyle birlikte de e, ben Bitcoin'in yukarı yönlü bir ivme kazanmasını şahsen bekliyorum ve e, her zaman da söylediğim bir olay. Faiz haberlerinin arkasından gelecek olan enflasyon haberleri faiz haberlerinden çok daha güçlü geliyor arkadaşlar. En azından şu anda genel olarak dünyadaki gidişata baktığımız zaman bunu e, şu andan görebiliyoruz diyebilirim. Şimdi buradan e, şu anda bir destek noktasında olduğunu konuştuk Bitcoin'in. Buradan yukarı yönlü gelebilecek olan hareketlerde e, bir önceki destek noktamız olan kırk bir bin yedi yüz dolar bandında arkadaşlar doğal olarak yükselişlerde karşımıza direnç olarak çıkmasını bekleriz. Yani kısa vade adına buradan eğer ki bir tepki hareketi gelecekse kırk bir bin yedi yüz dolar bandı yakından izlenmeli. Burası muhtemelen karşımıza bir direnç noktası olarak çıkacaktır. Peki Bitcoin'in bir miktar daha geriye çekilme ihtimali var mı? E, o da Tether'in dominansına baktığım zaman şundan dolayı bir miktar olabilir. Tether'in dominansının dört saatliğini açtığımız zaman arkadaşlar e, burada yukarı yönlü hareketler olduğunu görüyorsunuz. E, hareketler biraz cılız geliyor. Hatta R S I'ye baktığımız zaman da bir uyumsuzluk da var. E, sürekli yükselen tepeler yapıyoruz ama R S I'da bir miktar düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Fakat buradaki e, bu uyumsuzluğun onaylanması için veya güçlenmesi için diyeyim, çalışma ihtimalinin güçlenmesi için e, dolar endeksinin, e, özür diliyorum, Tether'in dominansının da arkadaşlar alçalan tepeler yaptığını görmemiz lazım. En son gelen hareketlere baktığımız zaman da yükselen tepeler yapmaya devam ediyor. O yüzden acaba buradaki boyun noktasının kırılmasıyla birlikte derinlikler fiyatlanıp bir miktar daha yukarı doğru gider mi diye düşünüyorum. İşte bunu görürsek Bitcoin'de bir miktar daha geri çekilme görebiliriz. Buradaki derinlik fiyatlandığı zaman da bizi karşılayacak olan nokta buradaki birçok kırmızı ve yeşil mumun olduğu seviye olan yaklaşık olarak dört nokta altmış civarları diyebiliriz. Tether'in dominansındaki bu durum acaba Bitcoin'de bir miktar daha geri çekilme yaşar mıyız diye beni şahsen düşündürüyor. dört nokta altmış seviyelerine baktığımız zaman da günlükte de arkadaşlar burası ciddi bir direnç noktası diyebiliriz. Şimdilik benim genel olarak piyasa adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.